Herkese merhaba. Ben İbrahim Pehlivan. Proyem Polatlı Fabrika Teknik Destek Yöneticisi olarak görev yapıyorum. Ankara Sincan bölgesinde Ölmezler Süt İşletmesi'nde çekimlerimize kuru dönem hayvanlarımızla birlikte devam ediyoruz. Bir işletmenin can damarı kuru dönemdeki hayvanlar. Yani burada hayvanlara ne kadar iyi bakarsak bize sağım sırasında aynen o kadar iyi alıyor.
Evet. Sütü o kadar iyi alırız. Aynen, doğru.
Buradaki beslememiz bizim içeride direkt sağımıza yansıyor.
Aynen.
Burada bizim son altmış ürünümüzü kullanıyorsunuz.
Kullanıyoruz ve memnunuz ondan.
Ee, O ürünle ilgili, kullanımla ilgili, kullanım miktarı ile ilgili bize bir bilgilendirme yapabilir misiniz? Ve bunu kullanmaya başladıktan sonra, daha öncesinde farklı bir firmanın farklı bir ürünü kullanıyordunuz.
Evet. Aynen.
Bununla beraber neleri yaşamamaya başladınız?
Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi biz yedi aylık gebe hayvanlarımızı kuruya çıkartıyoruz. iki ay sağmıyoruz.
Evet.
Burada dışarıda hava iyi olduğu sürece burada bir ay, bir buçuk ay kadar duruyor. Ondan sonra yirmi gün kala doğumu içeriye tekrardan alıyoruz.
İçeri alıyorsunuz.
Orada doğumunu yaptırıyoruz. Burada sıkıntı olmasın diye.
Hı hı.
Son altmışı kullanmıyorduk biz daha önce başka bir firmayla çalışırken. Orada eş problemi yaşıyorduk.
Sonra tamama değil mi?
Evet, eşini atamıyordu. Süt birden toparlanamıyordu hayvan.
Evet.
Sıkıntı yaşıyorduk, süt problemi yaşıyorduk.
Hı hı.
Hayvan doğum yaptıktan bir hafta içerisinde aşırı derecede zayıflayıp ölüm oluyordu.
Evet.
Ama şükür bu son altmışa geçtiğimizden bu yana hayvan başı da günlük dört kilo veriyorum şu an için.
Son altmış veriyoruz. Evet.
Evet, hiçbir problem yaşamıyorum.
Yaşamıyoruz. Eş atamama cidden, ciddi anlamda büyük bir problem.
Eşini atıyor. Aynen.
Hani müdahale edildikten sonra hayvana tekrar.
Müdahale edildikten sonra hayvan tabii ki hem antibiyotikte fazla bekletiyorum.
Hı hı. Evet, evet mecburen.
Sütümü kaybediyorum ama şu anda eş problemim yok.
Hı hı.
Süte aşırı derecede faydası var.
Ve uzun süre pikte kaldık değil mi?
Kalıyor. otuz üç otuz dört litreyle başlıyorum ben.
Çok güzel.
Yani bu son altmış yeminden ben çok memnun kaldım. Önceden kullanmıyordum.
Evet.
Sizin sayenizde son altmışı önerdiniz, kullanmaya başladım.
Hı hı.
Çok memnunum. Gebe düvede son altmış şart abicim. Çok güzel bir ürün çıkartmışsınız.
Yani teşekkür ederiz.
Proyem olarak size teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz Volkan abi. Yani burada hani şu zahmetten de kurtarıyor sizi. Hani iki türlü kuru dönem beslemesi var. Son altmış yapıyoruz. Yani anyonik besleme yapmadığımız yerlerde close up. Hani geçiş dönemi olmak zorunda. Sizi bu zahmetten de kurtarıyor.
Bundan diğer yeme çizgiye geçişte problem yaşamadık işte.
Yaşamadınız değil mi?
Ben daha öncesinde gebe hayvan doğum yaptı.
Hı hı.
Bir hafta içerisinde hocam kilosu çok iyi doğum yaptı.
Evet.
Bir hafta içerisinde hayvana bakıyorsun çok aşırı yem yemiyor, zayıfladı.
Yem yediremiyorsunuz.
Mecbur ya kesime gönderiyorum ya ölüyor. Ama burada o sıkıntı yok. Yani içerisindeki yem katkı maddeleri herhalde çok güzel bir derecede olmuş.
Hı hı.
Çok güzel bir şekilde biz çizgi yemimize buradan geçebiliyoruz.
Teşekkür ederiz. Memnuniyetinizi bizi çok mutlu etti. Bereketli olsun inşallah.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun efendim.
Teşekkür ederiz Volkan abi.